Herkese selamlar. Sesim de çıkmadı ama nasılsınız çiçeklerim? İyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? Size bugün böyle güzel bir kızla açılış yapmak istedim. Bu bebeğimi çok seviyorum gerçekten. Bu benim e, narin bebek olarak yaptığım ilk renkti. Bundan defalarca ördüm. Çok fazla renk ördüm ama en çok sevdiğin renk hangisi derseniz işte bu renk, yani tarçın rengi. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Yakından size detaylı bir şekilde de göstereyim. Zaten az çok beni biliyorsunuz, böyle bakın. Kıvır kıvır lüle lüle saçlar, atkısı, beresi. Ben buna şey diyorum. <clears throat> Böyle Paris'te ee, sokaklarda gezen ressam kızlar oluyor ya, hani sokaklarda resim yapan ya da Paris sokaklarında gezen kızlar oluyor böyle narin narin, ayaklarında çizmeler, beresi, atkısı üstünde. Öyle bir e, bebek gibi geliyor bana arkadaşlar. Bu bebeği çok severek örüyorum. Şimdi de yine çok severek ördüm. <clears throat> Çok tatlı birine hediye gidecek. Tabii ki bu bir e, bu bebekler diyeyim aslında, amigurumi ile yapılan oyuncaklar tamamen çocuklar için yapılmıyor arkadaşlar. Büyükler için de yapılıyor. Ben de bunu yine <clears throat> aslında yetişkin olan birisine yaptım. Ee, şöyle söyleyeyim. Bu bu e, yerine ulaştığı zaman kime ördüğümü söyleyeceğim. Sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Öyle diyelim. Şu an yeni bitirdim. Onun için açılışımı da sizinle böyle yapmak istedim. Kalkıp ev işimi yapacağım. Ondan sonra da akşam yemeği hazırlıklarını yapacağım. Öyle bakalım. Kendinize şimdilik iyi bakın. Biz videonun devamına geçelim. Bu güzellikle sizi şöyle baş başa bırakayım. Bu arada arkadaşlar, bu tarz bebekler ördürmek isterseniz Türkiye'nin her yerine kargo yapıyorum. Kesinlikle sıkıntı yok yani. Ben size e, kargo aracılığıyla gönderim sağlayabilirim. Beni Instagram adresimden takibe alabilirsiniz. Ee, onunla ne zamandır size söyleyeceğim söyleyeceğim unutuyorum. Bu bebek sayesinde sizinle de paylaşayım. Cavus Tulay diye bakarsanız zaten beni görürsünüz. Direkt benim hesabım gizli falan değil. Açık, bütün herkes gelip beni takibe alabilir.
Ee, orada yaptığım modeller var. Ayrıca sizler de model bulup bana atabilirsiniz. Şu bebeği yapabilir misin, işte şu örgüyü örebilir misin diye. Sipariş alıyorum. Dediğim gibi Türkiye'nin her yerine kargo yapabilirim. Tabii ki de kargo alıcıya aittir. Onu da kısaca söyleyeyim. Fiyatlarım dışarılara göre çok çok uygun. Mesela şu bebek birçok yerde dört yüz, e, dört yüz elli, beş yüze veren dahi var. Ama ben bunu üç yüz, üç yüzden yapıyorum yani. Ee, daha detaylı olan bebekler var. Onları üç yüz elliden aşağı veremem tabii ki. Şöyle elbisesi falan işlemi olduğu için, e, şapkası, osu busu detayı çok. Yani şurada bakın mesela şapkasının pomponu dahi var yani. Düşünün bizim nasıl bere takıyoruz. Onun gibi bir beresi var kafasında. Çok tatlı oldun. Hadi bakalım, ben evimin işlerine koyuluyorum. Sizi de düşünmeye ve Instagram adresimi takibe almaya davet ediyorum arkadaşlar. Lütfen e, nasıl burayı yükselttiysek orayı da yükseltelim. Orayı da çoğaltalım. Beni takibe alın. Instagram'da neler yaptığıma bakarsınız. Paylaşımlarımı görebilirsiniz. E, çoğunlukla gönderi falan paylaşıyorum. Reels de paylaşıyorum. Tabii ki böyle ördüğüm oyuncakları, yaptığım yemekleri de paylaşıyorum. Hadi bakalım, bana kolay gelsin. Mutfağa geçtim. Tabii ki benim radyom çalıyor. Daha doğrusu ben mutfakta epeydir varım. Bayağı bir ön hazırlık yaptım. Karnıyarık yapıyorum. Karnıyarık biliyorsunuz bayağı aşamalı. İçimi hazırladım. Şu telefonumu şöyle bir... Niye böyle oldu? Biraz aşağı yapmak istiyorum. Heh. İçim burada. Karnıyarıkları koyacağım. Borcamım burada. Bir türlü şeyi ayarlayamadım, açıyı. Tabii ki patlıcanlarım burada. Şimdi patlıcanları sırayla alalım. Bir tane de kaşık almam lazım. Vallahi yanına da pirinç pilavı yapacağım. Anne, Mia. Mia geldi. Efendim? Efendim kızım? Ne oldu minnoşum? Ne istiyorsun benden? Sen bu mamalardan yiyemezsin bebeğim. Az önce ben sana mama verdim.
Senin mama ve su kabını da yıkamam lazım. Su kabını daha dün yıkadım ama mama kabını en azından bugün yıkamam lazım. Bak bu iyi değilmiş patlıcan. Bu kadar da mıncıklaya mıncıklaya alma ama bir tek o. Bu buraya. Şu da buraya olursa tamamdır. Hiç bekleme bebeğim. Burada bir şey yok sana göre. Sen abilerin odasından camdan dışarıyı seyrediyordun kızım. Ne oldu? Kargalar bu tarafa mı geldi? Ha? Gidiyor musun? Bana bir şey vermiyorsun, gidiyorum dedi. Böyle geliyor mutfağa, miyavlıyor. Hani gören görmeyen zanneder ki biz buna sürekli yemek veriyoruz. Hoş. <laughs> Vermek istesek de yiyen bir kedi değil. Kayınvalidem de ona şaşırıyor. Bu diyor şimdi ekmek yemiyor mu? Anne yemiyor diyor. E niye yemiyor? Anne yemiyor, böyle alışmamış hayvan diyorum. İşte kendini gören kedisi vardı Boncuk. Benim kedim hepsini yiyor. E, sokak kedisi o. Sokakta ne bulursa yiyor hayvan yani. Yiyebileceği çöpten yiyecek buluyor sokak kedileri yani. Bu hanımefendinin yediği önünde, yemediği ardında. Royal Canin, Proplan. Yani en kaliteli mamaları yiyor hanımefendi. Bir dönem tavuklu yiyor, bir dönem kuzulu yiyor. Geçen bir ara bayağı bir mama reddi başladı. Allah'ım, Royal Canin'i yemedi, Proplan'ı yemedi. Felice aldım, Proplan'ın bir alt şeyi, onu yemedi. Bizi deli etti. Zorla artık Proplan'ın yavru mamasından aldık. Ona alıştırdık tekrardan da. Mama reddi bitti. Bugün de şey aldım, Royal Canin aldım. Problem bilmiyorum, bir daha almam büyük ihtimalle. Yurt dışında üretildiği için orada bir sıkıntı çıkmış. Geçen bir videoda böyle önüme düştü. Almayacağım gibi görünüyor. Bazı hani şeyler de çıkmış ama insan bir kere kafası karıştı mı karışıyor yani. Bir ara zaten veteriner kontrolüne gittiğimizde soracağım tekrardan. Hani Farklı bir marka mı alayım, Royal Canin'e mi devam edeyim? Bakacağız. Yok, yiyor şimdi. Royal Canin getirdim, hatta koydum. Bayağı yedi. Şimdilik bir sıkıntımız yok görünüyor. Allah'ım ben ne yaparsam yapayım iç arttırıyorum ya. Bak gene arttı içi. Hı. Somun ekmekle bandırıp bandırıp yiyeceksin de bu sefer de karnın doyar, yemek yiyemezsin. Şurada bir yarım domatesim olacaktı benim. Evet. Geldik fasulyenin nimetlerine dermişim. Sosumu yapmam lazım aslında benim bir an önce. Bu süslemeyi sonra yapayım. Şu sosunu bir şeyi ayırayım. Şu tavasında yapacağım sosumu. Hı. Tamamdır. Daha bir bununla kalmıyor tabii ki. Tuzlu yoğurt çorbası yapacağım. Onun için de suyu koyayım ben bir an önce. O ısınsın. Bir de pilav. Yanında da turşutu. Tamamdır. Şimdi bunu kaynatalım böyle. Ee, ne yapacaktım ben? Heh, sosunu yapacağım da sosu çok önemli değil. Şimdi ilk durduruyorum. Sosumuzu kaynattık. Hemen şöyle üstüne bir gezdirelim. Oh. Mis gibi bir yemek yine. Bir ana yemek daha doğrusu. Karnıyarık gördüğünüz gibi servise hazır arkadaşlar. Hemen bunu ben fırına atıyorum. Bir yandan da kettle'da suyum kaynadı. Tuzlu yoğurt çorbası için tuzlu yoğurt e, suyunu koydum. Pirinç, e, pirincini atacağım. Bakın tuzlu yoğurdum ve nohutum. Bunları da buzluktan çıkarttım. Hazır olsun. Ben şunu hemen fırına atayım.
Yemeklerim ocakta. Şöyle bakın. Şimdi ben buna tuz attım mı atmadım mı unuttum. Onun için bir kaşık alayım şuradan da. Atmışım. Tamam, bunu kapatalım. Kapağını. Bu pişsin güzelce. Şimdi şuna bir bakayım. Pirinci gelmedi bir türlü. Yok, daha var. Bunda pirincin açılması lazım. Kapağını alıp geliyorum hemen. Fırında da tabii ki karnıyarığım var. Şöyle kapatalım. Ondan sonra malzemelerimi toplayayım. Ben bir ortalığı derleyeyim, toparlayayım. Ee, turşuydu, salataydı, işte bardaktı, çanaktı. Onları ayarlayayım. Hemen yapalım. Tabii şimdilik videoyu burada durduruyorum. Kapat aç kapat aç da zor oluyor. Şu an işim var ama hava bir güzel bir güzel. <clears throat> Sesim de gitti. Size kum katlarımı göstermeye geldim. Aa, sen buradan yeni dal çıkarmışsın. Allah'ım bak bak bak. Hiç farkında değilim. Bak nasıl canlı. Kum katlarımın güzelliğine bakın. Arka balkondaydı hatırlıyorum. Arka balkon diyorum. Ee, yangın merdivende, merdivenindeydi hatırlıyorsanız. Ama orası çok gölge olduğu için meyveler dökülmeye başladı. Bir de e, böyle olmasına rağmen meyveleri ekşiydi yani. Asla yenmiyordu. Ben de bu tarafa getirdim. Dedim meyvelerini falan e, bitsin. Tekrardan dedim olmazsa götürürüm. Bakın böyle. Bugün bir videoda gördüm. Şöyle yapacakmışız. Bakın dışı bayağı bir aromalandı. Ondan sonra yiyecekmişiz. Aroması daha çok çıkıyormuş. Bir deneyelim. Hmm. Gerçekten de doğru. Aromasını daha güzel alıyorsunuz. Mantıklıymış yani. Şurada da fesleğenim vardı biliyorsunuz burada benim. Ben şu marul fidan... Ay video kapandı yanlışlıkla elimdeydi. Buraya ben marul fidanları almıştım. Hatırlıyor musunuz? üç tane.
Hani ekecek yerim yok diye buraya ektim ama bu bayağı bir şey yapmış. Bak toparlamış kendini. Şu biraz küçük. Bir tane de burada var. Demek ki ben bunları tek başlarına eksem kocaman marul olacaklar. İşte toprak ve saksı yetersizliği var. Saksı hadi gene bulursunuz bir yerlerden de. Toprak lazım. Onun için şimdilik burada duruyorlar. Dursunlar bakalım. Ben içeriye geçiyorum arkadaşlar. Ee, olmazsa videonun kapanışını da burada yapalım. Evet, videomun kapanışını da içeriye girmeden yapayım dedim. Çünkü bayağı işim var, şimdi içeriye gireceğim. Bugün de böyle <laughs> çok bir şey yapmadığım bir video daha oldu ama sizler izliyorsunuz temizlik videolarını, işte evin içindeki vlogları, sağ olun, Allah razı olsun. Ee, güzel bir gün geçti. Yine çarşafları falan değiştirdim. Zaten en başında gördünüz. Evimi temizledim. Yani evimi temizledim demekten de artık şey oldum. Çünkü günlük yapıyoruz. Biz ev hanımları günlük o evimizi mutlaka süpüreceğiz. Toz alacağız. Silmeyi hani gene e, çok fazla yaz günü her gün istiyordu aslında. Yani iki güne bir istiyordu ama silme iki gün üç gün idare ediyor. Ama süpürme mutlaka olacak. Yani yerlere bir şeyler döküyor. Özellikle oturma odası ve mutfak mutlaka süpürülmeli. Ben öyle düşünüyorum. Sizler de öyle düşünüyorsunuzdur eminim. Toz da zaten e, T V ünitesi var. Onun üstü rahat her iki güne bir, iki üç güne bir tozlanıyor. Orayı da bir güzel tozunu aldım. Bugün yine orayı çekmedim size. Hani diyorum ya, ben size çeksem aslında gün içinde yaptığım <laughs> şeyleri üç saatlik dört saatlik video olur. Öyle boş, icrasız herhangi bir günüm geçmiyor benim. Öyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Kolum çok acıdı. Bırakmak zorundayım. Gözümün içine de güneş girdi. Heh. Tam böyle palmiyenin gölgesine durdum şu anda. <laughs> Çok güzel oldu. Kendinize iyi bakın. Hava çok güzel. Çocuklar dışarıda oyun oynuyorlar. Parkta falan sesleri geliyordur mutlaka size. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Size kocaman kocaman öpücükler yolluyorum. Hoşça kalın. Benimle kalın. Kanalımda kalın.